Benim adım Orhan. Hayatım boyunca birçok ürkütücü şey yaşadım. Ama anlatacağım bu olay hepsinden farklıydı. O geceyi asla unutamam. Yaklaşık beş yıl önce birkaç arkadaşım ile doğa yürüyüşüne çıkmaya karar verdik. Şehirden uzak eski bir ormanda kamp kuracaktık. Orası pek bilinmeyen, neredeyse hiç kimsenin gitmediği bir yerdi. Civarda yaşayan köylüler ormanda garip olayların yaşandığını söylüyordu. Ama biz bu hikayelere gülüp geçtik. Ne kadar yanlış yaptığımızı çok geç anladık. Gün boyu yürüdükten sonra hava kararmadan kamp alanımızı kurduk. Ateş yakıp sohbet ettik, şakalaştık ve geceyi eğlenceli hale getirmeye çalıştık. Fakat saat gece yarısını geçtiğinde ormanda garip sesler duymaya başladık. Önce rüzgarın hışırtısı sandık. Ancak sesler gittikçe daha belirgin hale geldi. Fısıltılar, tıpkı insan sesine benzeyen ama tam olarak anlaşılmayan bir şeyler mırıldanıyordu. Arkadaşlarımdan biri seslerin kaynağını öğrenmek için ateşten bir odun alıp ilerledi. Geriye dönmesi sadece birkaç dakika sürdü. Döndüğünde yüzü bembeyazdı. "Burada biri var," dedi titreyen sesiyle. Hepimiz ayağa kalktık ve dikkat kesildik. O sırada çalıların arasından gelen bir gölge fark ettik. Önce bir hayvan olduğunu düşündüm. Fakat gölge insan şeklindeydi. Ama normal bir insan gibi hareket etmiyordu. Bedeninin üst kısmı hiç kıpırdamadan ayakları neredeyse süzülerek hareket ediyordu. Üzerimize doğru gelmeye başladığında tüm vücudumu korku sardı. Bir an donup kaldım. O şeyi açıkça gördüğümde nefesim kesildi. Yüzü yoktu. Gözleri, burnu, ağzı olmayan dümdüz bir yüz. Tam anlamıyla insana benziyordu. Ama hiçbir insan bu şekilde görünemezdi. O kadar yaklaştı ki nefes alışverişine benzeyen bir ses çıkarıyordu. Bunu duyabiliyordum. Üzerimize çöken korku bizi hareket edemez hale getirmişti. Sonunda arkadaşlarımdan biri çığlık atıp kaçmaya başladı. Bu hepimizi kendimize getirdi ve hızlıca kaçmaya başladık. Arkamızdan gelen ayak seslerini duyabiliyordum. Ne olduğunu bile anlamadan kayalık bir patikada tökezleyip düştüm. Başımı sert bir taşa çarptım ve bilincimi kaybettim. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Kamp alanına geri döndüm. Fakat arkadaşlarım ve hiçbir eşya ortalıkta yoktu. Etrafı aradım, bağırdım ama kimseden ses çıkmadı.
Sonunda telefonu çıkartıp jandarmayı aradım. Birkaç saat içinde ekipler geldi ve arkadaşlarımı arama çalışmaları başlattı. Fakat inanır mısınız? Onlardan bir iz bile bulunamadı. Günlerce, haftalarca süren aramalara rağmen ne onlardan ne de kamp malzemelerine dair hiçbir şey bulunamadı. Her şey o kadar normaldi ki sanki o gece orada hiç var olmamıştık. Onlar yoktu ama ben hala buradaydım ve tek başıma dönmüştüm. Bugün bile o geceyi düşündüğümde tüylerim diken diken oluyor. Ormanda karşılaştığımız şeyin ne olduğunu ve arkadaşlarımın nerede olduğunu asla bilemeyeceğim. Tek bildiğim o varlık bizi izliyordu ve belki hala bir yerlerde başka kurbanlarını bekliyordur.